Türkiye'de milyonlarca memur ve emekli, Temmuz ayında yapılacak olan zam oranlarını merakla bekliyor. Her yıl olduğu gibi, Ocak ve Temmuz aylarında maaşlarına zam alan çalışanlar ve emekliler, iki bin yirmi dört yılının üçüncü enflasyon verilerinin açıklanmasıyla birlikte yeni zam oranlarını hesaplamaya başladılar. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Mart ayı enflasyon verilerini açıkladıktan sonra, memurlar ve emekliler için Temmuz ayında uygulanacak olan zam oranlarının belirlenmesi için kritik bir adım atıldı. Mart ayında aylık bazda enflasyonun yüzde üç virgül on altı, yıllık bazda ise yüzde altmış sekiz virgül elli olarak gerçekleştiği bildirildi. Bu rakamlar, memurlar ve emekliler için Temmuz ayında alınacak zam oranlarını belirlemede temel oluşturacak. Özellikle emekliler, üç aylık enflasyon farkının belirlenmesiyle birlikte maaşlarına ne kadar zam yapılacağını merakla bekliyorlar. Son açıklanan verilere göre, üç aylık enflasyon farkı yüzde on beş virgül sıfır altı olarak belirlendi. Bu rakam, emeklilerin ve memurların Temmuz ayındaki zam oranını belirlemede kritik bir rol oynayacak. Memurlar için toplu sözleşme gereği öngörülen zam oranı yüzde on beştir. Ancak, bu oran enflasyon farkıyla birlikte artabilir veya azalabilir. Benzer şekilde, emekliler de her yıl olduğu gibi, altı aylık enflasyon verilerine göre maaşlarına zam alacaklar. Temmuz ayında yapılacak olan zam, emekli maaşlarının alım gücünü korumak ve artırmak adına önemli bir rol oynayacak. Temmuz ayındaki zam oranları, Türkiye'nin ekonomik durumunu ve enflasyon rakamlarını dikkate alarak belirlenecek. Hem memurlar hem de emekliler, enflasyon farkının ardından maaşlarına ne kadar zam yapılacağını büyük bir merakla bekliyorlar. Bu zam oranları, milyonlarca çalışan ve emeklinin maddi durumunu etkileyecek ve ülke genelinde önemli bir gündem maddesi olacak. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, tarafından paylaşılan verilere göre, Mart ayında enflasyon aylık bazda yüzde üç virgül on altı olarak açıklandı. Bu açıklama, milyonlarca memur ve emeklinin zam beklentilerini şekillendiriyor. S G K ve Bağkur emeklileri için hesaplanan enflasyon farkı, Ocak ayında yüzde altı virgül yetmiş, Şubat ayında yüzde dört virgül elli üç ve Mart ayında yüzde üç virgül on altı olarak gerçekleşti. Bu verilere göre, emeklilerin zam oranı belirlenirken üç aylık enflasyon farkı da dikkate alınacak. Mart ayı itibarıyla memur ve emeklilerin alacağı zam oranı şimdiden yüzde on beş virgül sıfır beş olarak belirlendi. Bu oran, memurlar ve emekliler için önemli bir artışı temsil ediyor ve maaşlarına yapılacak olan zamların yönünü belirliyor. Ancak, bu zam oranlarının kesinleşmesi için Temmuz ayında yapılacak olan enflasyon açıklamaları bekleniyor. Bu süreçte, enflasyonun seyrine ve ekonomik koşullara bağlı olarak zam oranlarında değişiklikler olabileceği öngörülüyor.
Memur ve emekliler, enflasyon farkının belirlenmesiyle birlikte maaşlarına ne kadar zam yapılacağını merakla bekliyorlar. Bu zam oranları, milyonlarca çalışan ve emekli vatandaşın maddi durumunu etkileyerek ülke genelinde önemli bir gündem maddesi olmaya devam edecek. Memurlar ve memur emeklileri için Temmuz ayı, maaşlarında yeni bir artışı müjdeleyecek. Bu artış, toplu sözleşme zammına ek olarak enflasyon farkıyla birlikte gerçekleşecek. Her yıl olduğu gibi, memurlar ve memur emeklileri için belirlenen toplu sözleşme zammı, maaşlarına ek bir artış sağlıyor. Ancak, enflasyonun etkisiyle maaşların alım gücünde meydana gelen değişimleri dengelemek amacıyla enflasyon farkı da hesaba katılıyor. Bu yılın Temmuz ayında yapılacak olan zam, memur ve memur emeklilerinin yılın ikinci zamını almasını sağlayacak. Bu zam oranları, çalışan ve emekli vatandaşların maaşlarını etkileyerek ekonomik durumlarını belirleyecek önemli bir faktör olarak öne çıkıyor. Memur ve memur emeklileri, Temmuz ayında yapılacak olan zammı ve alacakları enflasyon farkını merakla bekliyorlar. Bu zam oranları, maaşlarına yansıyacak olan artışı belirleyerek çalışan ve emekli vatandaşların maddi durumunu etkileyecek. Mart sonu itibarıyla Türkiye'de enflasyon rakamları belirlendi ve memur ile memur emeklileri için Temmuz ayındaki zam oranı da netlik kazandı. Ülkenin ekonomik durumunu etkileyen enflasyon, maaşlara yansıyan artışları belirlemede kritik bir rol oynuyor. Mart ayının sonunda açıklanan enflasyon rakamları, memur ve memur emeklileri için Temmuz ayındaki zam oranlarının önünü açtı. Bu rakamlara göre, enflasyon farkı Temmuz ayında yapılacak zamda yüzde on beşi aşmış durumda. Ancak, net zam oranı Nisan, Mayıs ve Haziran aylarına ilişkin enflasyon verileriyle belirlenecek. Memur ve memur emeklileri, Temmuz ayında yüzde on beşe denk gelen toplu sözleşme zammının yanı sıra enflasyon farkı zamını da alacaklar. Bu zam oranları, maaşların artışını belirleyerek çalışan ve emekli vatandaşların maddi durumunu şekillendirecek. Temmuz ayı gelene kadar, enflasyonun seyrini yakından takip eden memur ve memur emeklileri, maaşlarına yansıyacak olan artışı merakla beklemeye devam edecekler. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, tarafından açıklanan Mart ayı enflasyon rakamlarının ardından, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin üç aylık enflasyon farkı da netlik kazandı. Mart ayında aylık bazda yüzde üç virgül on altı olarak açıklanan enflasyon verisi, emeklilerin Temmuz ayındaki zam oranını belirlemede kritik bir rol oynuyor. Mart ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin alacağı zam oranı da belirlendi. Aylık bazda yüzde üç virgül on altı olarak açıklanan enflasyon verisinin ardından, emeklilerin alacağı zam oranı yüzde on dört virgül altmış dokuz olarak hesaplandı. Bu rakamlar, emeklilerin Temmuz ayındaki maaşlarına yansıyacak olan artışı belirlemekte önemli bir rol oynuyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri, enflasyon farkı zamıyla birlikte maaşlarına önemli bir artış bekliyorlar.
Temmuz ayı gelene kadar, emekliler maaşlarına yapılacak olan bu artışı merakla bekleyecekler. Ocak ayında yüzde altı virgül yetmiş olarak açıklanan enflasyon oranı, Şubat ayında yüzde dört virgül elli üçe geriledi. Bu durum, emeklilerin alacakları enflasyon farkının belirlenmesinde önemli bir rol oynadı. İki aylık enflasyon verisinin toplamı olan yüzde on bir virgül elli üç, emeklilerin Temmuz ayındaki maaşlarına yansıyacak olan artışı belirlemede kritik bir öneme sahip. Emekliler, Ocak ve Şubat aylarındaki enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından Temmuz ayındaki maaşlarına yapılacak olan zam oranını merakla bekliyorlardı. İki aylık enflasyon verisinin toplamı olan yüzde on bir virgül elli üç, emeklilerin Temmuz ayındaki maaşlarına yapılacak olan zam oranını belirlemede kritik bir rol oynuyor. Bu rakamlar, emeklilerin maaşlarında beklenen artışı belirlemede önemli bir kriter oluşturuyor. Emekliler, Temmuz ayındaki maaşlarında beklenen artışın ne kadar olacağını öğrenmek için enflasyon verilerini yakından takip ediyorlar. Temmuz ayına kadar bekleyiş devam edecek ve emekliler maaşlarına yapılacak olan zam oranını öğrenmek için sabırsızlıkla bekleyecekler. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerini ilgilendiren zam oranları sonunda netleşti. İki aylık enflasyonun ardından yüzde on bir virgül elli üç olarak kesinleşen zam oranı, Mart ayı enflasyon verileriyle birlikte daha da belirginleşti. Bu gelişmeyle birlikte, dört A Sosyal Sigortalar Kurumu ve dört B Bağkur emeklileri için zam oranı yüzde on beş virgül sıfır beş olarak belirlendi. Emeklilerin maaşlarında yaşanacak artışın belirlenmesi süreci, emeklilerin yakından takip ettiği bir konu olmuştu. Mart ayı enflasyonuyla birlikte üç aylık enflasyon rakamları da netleşti ve bu durum emeklilerin alacakları zam oranlarını belirlemekte kritik bir rol oynadı. Sonuç olarak, dört A Sosyal Sigortalar Kurumu ve dört B Bağkur emeklileri için zam oranı yüzde on beş virgül sıfır beş olarak hesaplandı. Nihai emekli zammı, üç Temmuz'da Türkiye İstatistik Kurumu'nun Haziran ayı rakamlarını açıklamasıyla kesinleşecek. Bu tarihe kadar emekliler, maaşlarındaki artışı belirleyecek olan zam oranını bekleyecekler. Yerel seçimlerin ardından hükümet, ekonomide atılacak adımlara odaklanmış durumda. Bu adımların başında enflasyonun düşürülmesi öncelikli hedef olarak belirlenirken, sürdürülebilir büyüme ve kalıcı refahın sağlanması için de dikkat çeken adımlar atılacak. Hükümetin ekonomik politikaları arasında öne çıkan ilk adımlardan biri, emekli maaşlarında yapılacak düzenlemeler. Bu kapsamda, emeklilerin kök maaşlarına ve refah paylarına ilişkin formüller masaya yatırılacak. Amacı, emeklilerin alım gücünü artırmak ve yaşam standartlarını iyileştirmek olan bu düzenlemeler, ekonomik refahın kalıcı bir şekilde sağlanmasına yönelik adımlar olarak değerlendiriliyor. Bu yeni düzenlemelerin, emeklilerin maddi durumunu olumlu yönde etkilemesi ve ekonomik istikrarın sağlanmasına katkı sağlaması bekleniyor. Ancak, detayların ve uygulama sürecinin netleşmesi için hükümetin yakın zamanda yapacağı açıklamalar ve adımlar merakla bekleniyor.